Of, mis gibi kokmuş yine, ellerine sağlık.
Ne yaptım ki?
Ben de salatayı yapayım bari.
Yok sen yapma, zahmet etme, ben yaparım.
Olur mu canım öyle şey, beraber yaparız. Yağmur yormuyor değil mi?
Yok ne yorması. <laughs> Enerji veriyor bana. Bütün gün atlıyoruz, zıplıyoruz. Gençleştim vallahi.
Parka gitmişsiniz bugün.
E bütün gün otur otur sıkıldık evde, biraz hava alalım dedik.
Ters bir şey oldu mu peki?
E şey, sen panik olma diye ben bir şey demeyeyim dedim ama...
Ne oldu?
Bir adam gördüm ben bugün parkta. Sanki peşimizden geliyor gibiydi.
Sonra?
Tedirgin oldum tabii. Sonra Yağmur aldım eve döndüm yani.
Başka bir şey gördünüz mü?
Yok. Başka bir şey görmedim.
Ah, ne oluyor? Kimin adamısın lan sen? Ah, Ailemden uzak duracaksınız.
Keşke söyleseydiniz bana ya da en azından Ömer'e.
Ne bileyim yavrum, ben takip ediyor dedim ama belki de bana öyle geldi, bilmiyorum. Şimdi durduk yere ortalığı velveleye vermeyeyim dedim. Ay bak. <laughs> Lafa daldım ben, tuz koymayı unuttum çorbaya. Hmm, bıçak neredeydi? Bıçak, bıçak.
Ne güzel oldu böyle aile gibi.
Ya. <laughs> Vallahi ben çok alıştım. Ne yapacağım? Bu kalabalığı özleyeceğim vallahi.
Hele geçen gece Korkutlar da gelince kocaman bir aile gibi olduk. Efkar abi de hiç değişmemiş. Yıllar oldu görmeyeli ama. Siz bayağı yakınsınız sanırım.
Kimle kızım?
Efkar abiyle. Siz, Ömer, Korkut. Yıllardır hiç kopmamışsınız. Hepinize çok yakın. Yani ne zaman bir ihtiyacınız olmuşsa yanınızda olmuş.
Evet, tabii. Efkar Bey yıllardır mahallemizde. Halim'in de Ömer'in de çocukluğunu bilir.
Hepsinin babası gibi.
Ay Allah ya.
Sacide teyze. Bilmediğim bir şey mi var?
Bana her şeyi anlatabilirsiniz.
Kızım benim. Güzel kızım benim.
Arkadaşlar, beceremeyecekseniz bilelim yani. Biz hazırlayalım yemeği. Çok acıktık ya.
Evet anne, çok acıktım ya.
Tamam tamam geliyorum.
Tamam, hemen hazırlıyorum. Siz geçin sofraya.
Hadi geç.